O eline gelir ya. Korkma, şişmez.
Gel.
Ha, tam yakından çek. Değsin kameraya.
Gel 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 gel.
O elci gelir o. Bak öbür erkeği çek.
Gel gel.
Gel oğlum.
Ya o da gidiyor yanına. O nereye gitti?
Gel.
Gel oğlum. Çek şimdi, çek şimdi, çek şimdi, çek onu. Ha, kekeliğin hemen çıktı. Melek bir dur orada.
Gel gel, gitme gel.
Çalıyı nasıl yiyor? Sen eline batar, onun ağzına bile batmıyor değil mi?
Evet. Oo, yedi bizim böğürtlenleri.
Büyükten mi topluyorsun?
<laughs> Olmaya başlamış mı? Başlamış. Sonra toplayacağız diye düşünüyorduk ama şimdi tevafuk gördüm, ufak ufak olmaya başlamışlar.
Burnu ta ta ufak olmuş. Şu kekilliyi çek, şu kekilli ta iyi.
Şu, bu.
Hı hı. Bu kancık, o erkek.
Kaçtı o, çekecektim.
Kaçar, yanına gidemezsin, o yaklaşmaz. Onu yeni aldık. Buna eş aldık. Bitti, senin çekim bitti.
Evet.
Hı.
Selamünaleyküm.
Hayvanları mı gösteriyor? Artık satılık diye.
Kaça gidiyor bir tanesi böyle?
6.
6000 lira. Kaç kilo et çıkıyor?
Ya değişir hayvanına göre.
25 çıkar mı?
25 de çıkar, 30 da çıkar, 15 de çıkar. Gidiyor artık.
Kanalda paylaşabilirsen hanımı çekme.
Ha, yok, onu çekmiyorum.
Hı hı, onu çek.
Hı hı.
Yeri dışı
Yok, girse de montajlıyorum.
Hı hı, ayıp.
Hı.
Şimdi ben öyle şeyler paylaşmıyorum.
Tabii tabii.
Aklımda kalsın da.
Hı hı.
Keçiye çek keçileri. Keçiye çek keçi.
Hı.
Siyah keçi çek. Erkek yukarıda mı? Gelir bırak. Heh.